جا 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 نا نا جا جا تے کو نا آ ما <rickear> anyway, %uh bir daha buraya da. Tek olacak kalorha. Bir daha buraya da. Tek olacak kalorha. Bir daha buraya da. Biz alacağız devona. Biz alacağız devona. Hamar bayır rockto. Hamar Biz alacağız devona. Nasıl mi ki, nasıl mi ki? Raja kar, raja kar. گوي لا سار گوي لا سار اے ميدان دا